Arkadaşlar.
Bugün PlayStation beş oynuyoruz.
Evet.
Fortnite.
Neden ağzımızda sakız var hemen açıklayayım. Çünkü öbür shorts, son shorts videosundan anlarsınız.
Ee, şurada göstereyim.
Linkini gösteririz biz.
Dur dur bak. Şurada.
Bunun, bundan üç tane yedik. Yani yedik derken çiğnedik. Daha sonra bunu içtik. Videoyu linkini atarım hatta. Şimdi Fortnite oynayacağız. Hadi geçelim. Evet, başlıyoruz.
Kanka bunu bir sabitlememiz gerekiyor.
Yok ya. Sen oyna, ben bakayım.
Ama bu daha çok. Hem bu bozuk olan kanka.
Kanki işte sen öyle yapmayacaktın. Dur.
Aa. Tam kapattık.
Tamamdır. Bunu nereye asabiliriz? Şöyle bir bakalım.
Şuraya koysana bak. Şuraya al kanka. Şunu al şuraya koy. Şöyle.
Yok, ışık vuruyor. Şuraya bunu koymamız lazım.
Yok yok kanka şuraya koyak mı? Bak şuraya şöyle.
Kanka dur, aklıma fikir geldi.
Aa evet. Bunu da şuraya koyduk. Hı.
Onu
İnşallah kırılır. Kanka inşallah kırılır. Tamam. Bunu yap. Hmm. Hmm.
düşebilir, haberin olsun.
<laughs>
Yapalım.
Şöyle. Görebiliyor musunuz? Hı? Evet evet görebiliyorsunuz. Şu an şimdi ben başlatıyorum.
Ee, burayı şey yapmamız lazım. Eh. Çevir.
Videomuz başlıyor arkadaşlar.
Hayır.
Şuna sabitle kanka ya. Birazcık korkuyor.
Ters yap. Tamam.
Tamam.
Tamamdır, gözüküyor.
Normal Fortnite oynayacağız.
Kanki ben de hemen açıyorum.
Tamam aç.
İnşallah görünüyordur. Görünüyorsa ne mutlu bana.
Tamam. Arkadaşımız da oynuyor.
Hatta biraz daha
Öyle biz de biz de görmemiz gerek. Kanka buradan bakarak yapak mı? Buradan bakarak oynayak mı?
Hayır kanki çok zor olur.
Görünmüyor. Tamam kamera. Şöyle kanka.
Ya yok kanki.
Ha tamam böyle görünüyor.
<laughs> Baksana. Yazıyan olmuş. F X. X. Tamam ben hemen kontrol yerine geçireyim. Yok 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 sen geçin.
<laughs>
Normal mi oynayalım?
Normal kanka ya.
Tamam bir olur ya. Normal oluyor.
Tamam. Kanka sen beyaz al. Beyaz bozuk. Arkadaşlar
İkimiz mi olalım? Üç kişi olalım.
üç kişi.
Üç kişi olur değil mi?
Evet. Üç kamera, üç tane kamera. <laughs>
Ama bir tane başka kişi olacak, o yüzden iki tane kamera. Şu anda
Arkadaşlar şu anda bu video kaç like gelsin? Bu arkadaşlar
on. On like gelir bence.
biz yüzüncü bölümden kaçını yapmıştık?
İki.
Üçün, yüzüncü bölümün üçüncü bölümü arkadaşlar.